Osurgan Otu video attıysa izlenilir abi.
Tamam. Yüzüme bakıp öyle vur lan beni. Yiyorsa yüzüme bakıp öyle vur beni. Tam kafadan vur kafadan.
Direkt başta da ben girdim.
Oysa
Bu hangi sahne lan? Ha. Game Battle'e şu sıra kastığı zamanlar değil mi? Eski. Doğru. Şöyle biraz kendimi küçülteyim şurada.
Karadan gemi yürütüyoruz arkadaşlar. Fatih'in torunları olarak.
İşsizler. İşsizler. İşsizlik seviyem. Bu bizim köprüyü kapatma şekli gibi işte.
Aa orada da koşuyor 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 koşuyor.
Ses gelmiyordur.
Tam arkamızda, tam arkamızda. 330 330 330 330. Ulan 330.
abi sen ne o bot
Tam 330.
Aracı kim kullanıyor?
De 2 saatte biraz zor buldu.
Mehmet abi.
Kanka böyle devam et işte burada.
Lan 330 işte burası.
Şöyle ya. Tamam devam et.
330 orası ama.
Tamam. Burada bir yerde. Ha, işte yukarıda yukarıda, yukarıda.
evet abi, burada, evet Abi.
Bu ne lan?
Araç geldi.
Yo bas bas bizimkilere git, bizimkilere git, aracı gelmiş. Memo.
Abi sıkıştırıyor mu ne yapıyor?
Araç.
Abi.
Memo. Memo bas, Memo bas bas.
Sayıları var.
Memo devam et, devam et, devam et, devam et. Memo. Furkan kaldı.
Kanka buradan aşağıda.
O arkadaşın
Memo yemin ediyorum kanser oldum. Helal olsun yemin ediyorum var ya.
Osurgan'ın şu ekstra yaptığı editleri iyi ya. Osurgan'ın yaptığı ekstra editler güzel abi. Ne oldu lan? Dur dur kaçırdım, ekrana bakıyordum, yana bakıyordum.
Sağ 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 arkası. Önümüze çıkıyor.
Gördüm şu an.
Oo. Osurgan Otu farkı işte abi bunların hepsi.
Lan manyak.
Bu arada
aldık.
Çok iyi. Çok iyi çarpışıyorlar ha.
O neydi lan?
Bayağı iyi. Bayağı iyi çarpışıyorlar.
Erangel'la görünmez kaza.
Arabalar birbirine girdi. Kazanı yapan şoförlerden biri ben olayı göremedim, uyuyakalmışım dedi.
<laughs> Gerizekalı. Kerim değil mi o?
Trafik polisleri uyuyakalan şoföre 1400 lira ceza yazdı. Birazdan.
Ceza yiyen şoför.
Herkesin kafası iyi. İyi.
Trafik polisine saldıran.
Abi dur lan, vallahi oynayamıyorum. Durun lan. Durun lan, yemin ederim güldüm. Abi çok komik.
Ama arabamız yok.
Goodbye, goodbye, goodbye.
Bye bye.
O niye goodbye deyip oraya çıktı lan?
For you, okay?
Niye böyle bir şey oldu? İyi. De niye böyle bir şey oldu abi?
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım. <laughs> See you later.
Bir takım şerefsizliğe denk gelmiş.
Abi subscribe modu gelecek. Bu onun üzerinde konuşuluyor da bu neydi?
Siz hilelerini.
Size translate ederim dediği şeyleri ağzını okut.
Ben kocam dün gece yanımda yatmadı gitti.
<laughs>
Allah sizin cezanızı versin.
Bir kase yatırdı. Oo, senin ben anana bacını avradını gelmişini geçmişini kundaktaki bebeğini geleceğini Neyse. Ay bak şurada ettiği küfürleri ben söyleyeyim ama işte küfüre kaldıramıyorsunuz küfür. Ondan sonra Barış çok küfür ediyor diyorsunuz.
Siz hilelerini.
Bela okuyor aslında bir yerde de.
Ben kocam dün gece yanımda yatmadı gitti. Uyuyakaldı.
Bu belanın üstüne gitti. İyi yenge iyi. Yoksa öyle mi? Ondan sonra Barışçı çok küfür ediyor. Bu çocuğu asalım. Bu çocuk oynamasın. Vatan haini bu şerefsiz küfür ediyor çünkü diyorlar.
Hatun 63.
Gerçekten 63 style'a çıktı. Troll ya.
Olmaz. Şu an takımlaşmaya giriyor bu. Videodan sizlere selamlar, saygılar gönderiyorum arkadaşlar.
Oğlum tüm mikrofonu açık.
Hemen şöyle uzaklaşmam lazım. Tamam. Araba var. Gelmeseler bari ya. Arabaya atlayıp hemen uzaklaşacağım buradan. Oyunun sonuna kalırlarsa karşılaşırız artık. Hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah.
O silah.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu ana.
Abi ondan sonra niye vuruyoruz? Ama mikrofonu açsaymış keşke.
Hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu ana.
<laughs> Doğuşu güzel oturtmuş.
Şimdiki efsanemiz şöyleymiş. Rakiplerinizi ya da arkadaşlarınızı böyle guncuk edebiliyor musunuz? Küçük ufacık cüce haline getirebiliyor musunuz? Ben şimdi şöyle arabamı aldım. Uzaklaşıyorum.
International TV yap, bu söylediydi bana da yapmadıydık bunu.
Şey kadar kaldınız, kuş kadar.
Bu ne oğlum?
Allah Ne etmesin?
Bu ne lan?
AVM Doskop.
Ay çok ciddiyetim bozuldu ya. Vallahi bütün ciddiyetim bozuldu ya.
Vuruş size'ı şey değil mi? Gerçekten ufacık oluyor. Ha mikrofonu sıkıntı olduğu için, ayarlı olmadığı için mi açmadı? Ha ben bilmiyordum. Okey.
Ya bir dakika, o bakayım bir daha.
Vurunca tam boyutuna göre vurma. Baby shark baby shark.
Bu ne oğlum? Oo, açılış şov yapacak.
Hatırladım bu piçi. Bak. Nasıl? Nasıl abi? Vurdum vurdum salladım. Nasıl? Baba.
Acaba şu Böyle bir havada bir şeyler deneyebilir mi?
İnmiyor aşağıya. İnmiyor aşağı inmiyor.
Öleceksem de cezaya razıyım arkadaşlar. Gelecek sizden gelsin. La?
Havada drive-by mı atacak? <laughs> Oğlum bunlar custom'da yapmışlar. Sen niye bunlara bakıyorsun? Aa vurdum.
Vurdu.
Lan nasıl ölmüyor?
<laughs> O güzel edit.
Adamı vurdular ya. Adamı vurdular.
Aa bu arada mikrofon bana geldiydi ha, fark ettiniz mi?
Hayatımın vuruşunu deniyordum ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Tamam sapıtmayalım. Ne güzel vuruyordu ama ha, güzel olacaktı.
Adamı vurdular ya. Adamı vurdular. Hayatımın vuruşunu deniyordum ya.
Kimse yok, kimse yok.
Ses gelmiyor buradan.
Köprü kontrolü bizde. Geçebilirsiniz.
Bu arabanın sesleri kıssınlar artık.
Evet.
Aynen, kimse yok.
Oha! Oradan aşağı düş o kadar can gidiyor mu ya?
Sabit durdum ya.
Gelin meydanlara. Meydanlar bizimdir.
Oy öldü. Direkt bayıldı. Pow!
Abi atlayışımı görmemiz lazımdı.
Gördüm abi.
Sinan abi gidişini gördüm. Havada vurmak istedim, yemin ediyorum bak.
Abi tekrardan yayına bakmam lazım.
Yok böyle bir şey ya.
Şu an herkes professional tıs.
Yılan yap kendini.
Dost seviyor bu keko hayatı ya.
Öyle artık ya. Allah seni tızır ağzını gözünü seni kor gibi
Ya uçakta çocuklar var, tamam mı? Aa, Normal çocuklar selam.
Al. İyi orayı koymamış ama. Küfürlü bir sahne vardı. İyi ki de orayı koymadı.
Evet.
Tanımıyorum.
3'ün son 20 dakikası.
Tanımıyorum. <laughs>
Senin kaskın yok. Aa. Ah! Hayır.
Adam one man squad, one man squad, baydım adamı, sıkıntı yok.
Özenti doh ya. Kesin bana laf atacak ha.
Ben kendimi bile la bla bla yaktım.
Hileye mi öldü bu? Kafayı yemiş. Deli etti. Deli etti yemin ediyorum.
Gelsinler de rahatlasınlar.
Bu da deli oldu arkadaşlar. Bunu da tanımıyorum.
Dur. Tolga sen gel. Tolga gel. Tolga gel. Ne yapacağım biliyor musun? Tolga'yı önden salacağım. Tolga yürü lan. Adamlar oradan bir göster bakayım bir. Yürü yürü Tolga. Tolga gitmiyor. <laughs> Tolga Türkiye için bayrak asacağız. Geç bu onu yemez, bekle. Lan dur tamam geri gel Tolga.
Duygusal bir konuşma yapacağım.
Gazla çalışıyoruz yemin ediyorum ya.
Arkadaşlar saat gecenin 5.30'u, ekmek parası için video çekiyorum. Lütfen like atın. Tamam yeter bu kadar, teşekkürler.
Tamam. Abi mermi Aa iki kişi içi. Bir dakika.
Oy, çok iyi vurdu adam.
Son adam burada. Kardeşim kendine gel.
Ha bu çocuk, ben bu çocukla oyun atmak istiyordum ya. Bak bak.
Stop bro. Stop. Lan stop. Lan. Stop stop. Stop. Go.
Diğerleri de silah bırakmıyor ha. Oy. Güzel. Kuzey Tekinoğlu sevdim.
Come, come. Kendi adamına vuruyorsun gerizekalı. Bak bak bak. Hop. O da gitti. Sıradaki geliyor. Bak bak bak. Hop. Kardeşim. Ya oğlum. Kendine gel. Kendine gel. Ayıp ediyorsun. <laughs>
Çocuk bayağı bedel ödedi ha.
Çıldırdı.
Bayağı bedel ödedi.
Tamam,
Bir yerde bu çocuk duruyor, onu gösterecek, merak ettim. Bir yerde duruyor abi.
<laughs>
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Güzel oldu. Vallahi editler güzel.
Ay, ay, ay. Buradayım burada. <laughs> Dur dur. Oğlum adamın loot'u tamam.
Silah alıyor galiba orada Benim.
Tamam. Adam gibi oynayalım. Tamam mı?
Aha.
Come. Adam gibi. No. No fight. Okay. No fight. Come on. Yeah. Yeah. Evet.
Niye dans ediyor ben anlamıyorum ya.
Okay. Come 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 come.
Bir güvendim ama silahı aldı.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Go, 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 Go in.
Bir daha loot yapıyor ya.
Wait wait.
Bir daha loot yapıyor. Ben tırsıyorum orada abi bundan.
Oysa herkes
No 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 no.
Bak tabancaya mermileri giriyordu bak.
Yemezler. En son güveneceğim ırk sizlersiniz arkadaşlar. No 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 no.
<laughs> Yani her an bizi götürebilirdi abi. Her an bizi götürür, güzeldi. Bayağı beğendim yani bu editi. Güzel güzel güzel. Ali bu editi benim editör mü yapıyor? Videoyu Alihan'a bırakıp izlemiyor musun? Aa bu editi Alihan mı yaptı orayı?
Go in.
O yüzden beni daha çok kullanıyor oğlum. Aa, mükemmel bir editörüm var çünkü. Dünyanın en iyi editörü benim editörüm arkadaşlar. Alihan yani. Teşekkür ediyorum Alihan'cığım.